Ay annem çok zevksizmiş. <laughs>
<laughs> İşte bir kere. E, bence şunu da takarsam. Böyle. Dur bakayım. Hı?
Ay çok çirkin oldu kızım, çıkar şunu ya.
Ya dalga geçme. Ay şunu da deneyeyim. Ha? Ne dersin? Çok mu simli?
Evet ya, düğüne git böyle gelinin kız kardeşi gibi.
<laughs> Ya dalga geçme.
Kızım asıl şuna bak. Dur ben bunu giyeceğim.
E, dur ben sana yardım edeyim.
Nasıl geliyor ki ya?
Şuradan gel bakayım.
Ne? Kız.
Ee, kafana ay yanlış mı geçirdik biz bunu?
Sıkıştım.
<laughs>
Ay.
Dur bakayım. Ay dur fermuarını çekmeyeceğim.
Dur. Çeksene. Ay çok güzel oldu.
Hmm.
Bir bak.
<clears throat> Yani biraz çuval gibi oldu bu Defne sana.
Biraz çuval gibi olmuş. Ya sen bir kendine baksana.
Ne var ya?
Ta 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 tam tam nasıl olmuşum?
Oha.
Oha!
Ay benim annem böyle geceliği mi varmış ya?
Bu ne kadar güzelmiş ya kumaşı falan.
Değil mi?
Ay bayıldım.
Dön bakayım şöyle etrafında.
Oldu mu?
Çok güzel olmuş. E o zaman bu anı ölümsüzleştirelim ve bir selfie çekelim.
Tamam, hadi.
İnternete falan koymayacaksın ama değil mi?
Bak sakın koyma Defne. Burada kız kıza eğleniyoruz sonuçta. O yüzden böyle rahatım.
Ay kızlar saçmalamayın, ne interneti ya. Hadi gelin.
O zaman.
Ay çok güzel oldu.
Hı.
O zaman sen dur şurada, bir de seni tek çekeyim. Güzel poz ver.
De şöyle çek.
Ay çok güzel oldu.
Ya bak Defne bunu sakın koyma. Sonuçta böyle biz bize eğleniyoruz yani. Çok utanırım.
Ya kızım saçmalama, tabii ki de koymayacağım.
Kız koymayacağım dedi ya işte.
Anlamıyor bizimki.
Deli bu ya. Gerçekten deli yani.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.